Çok güzel oldu.
Vallahi çok kastım. Bir de <laughs>
Yengeç dans yapayım mı? Bunu da koyarsa. Arkadaşlar merhaba. Yeni video ile karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Merve. İlk kadın konuğum. E, motosikleti C F dört yüz elli N K.
iki yüz elli L K
iki yüz elli mi? Bu arada <laughs> şimdi intromuz girsin. Sizin için yaptırdım.
Abime bir buçuk kıymalı.
Şöyle. Nasıl gözüküyor mu?
gözüküyor.
Şöyle abone olup bir ekmek parasına katıl abonesi olabilirsiniz. yirmi beş lira kampanyamız var. Teşekkür ediyorum öncelikle katıl abonesi olduğunuz için. Normal aboneye de razıyız ama katıl olsa beni desteklemiş olursunuz. Evet, sana dönelim. <clears throat> Merve hoş geldin.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim öncelikle katıldığın için. A D B Yalova ailesine teşekkür ediyoruz organize ettiği için.
Biz teşekkür ederiz. Hı hı.
Sağ olsunlar desteklerinden dolayı. Sen de A D B Yalova'nın bir üyesisin. Ben de bir üyesiyim.
Evet, öyleyim.
Bu ailedeyiz.
Hı hı.
E, motoru tanıtacağız. Önce motora gireceğiz ama çok kısa öncelikle senden biraz bahsedelim. Motora nasıl başladın? Neden C F Moto iki yüz elli N K'yı seçtin? Ondan çok kısa bahsedersen e, sonrasında devam ederiz.
Ee, merhabalar, ben Merve, yirmi dokuz yaşındayım. Ee, Yalova'da, Yalova Şehir Kırtasiye'de çalışıyorum, abimin dükkanı. <laughs> Buradan kendisine selamlar.
<laughs> Alt yazı Yalova. <laughs> Evet.
Ee, motora ne zaman başladım? Aslında on beş yaşından beri kullanıyorum.
Hı hı.
Ufak bir elli C C motorumuz vardı ama ehliyetim yoktu.
Hı hı.
Ondan sonra iki sene önce e, kendime yüz yirmi beş C C Cappuccino aldım.
Hı hı. Duruyor sanırım hala motor.
Evet, hala duruyor.
Evet.
Satılık bu arada. <laughs> Evet.
<laughs> Satılık ilan. Evet, ses ya var ya arkada, çok pardon bölüyorum. Arkada o kadar mükemmel insanlar var ki. Murat geçen röportajımızda Afrika T V'ni izlemeyen arkadaşlar için e, grubunda başkanı. Sağ olsun öğrendi her şeyi. Diyor ki mikrofona çıkma. <laughs> O söylemeseydi şu an boş boşuna konuşuyorduk.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Selamlar. Evet.
Açık mıymış?
<laughs> Açık.
Evet, sonra e, yüz yirmi beş C C Cappuccino. Ay burayı keselim. Ne diyeceğimi unuttum.
yüz yirmi beş C C motordan sonrasını anlatacağım.
Evet. Evet, yüz yirmi beş C C motor, e, biz bir arkadaş grubu olarak aldık scooterları.
Hı hı.
Sonra yetmemeye başladı. Ya bu bir hastalık zaten yetmez.
Standart. <laughs> Evet.
Şu an iki yüz elli aldım, iki yüz elli de yetmiyor.
Hı hı.
İnşallah bundan sonra da yükseltiriz yine.
İnşallah. Bu motoru aldığında senin bir taktiğin vardı.
Hı hı.
Yani alırken bu motorun bildiğim kadarıyla ona geri geleceğiz ama çok kroniği vardı. Sen bunu ikinci el aldın.
Evet, ikinci el olarak almak istedim.
Biraz da bunu gözeterek aldın. Hani bilerek aldın yani, evet.
Hı hı. Çok araştırdım.
Herhangi bir şey var mı motorda?
Hı hı.
Hani sıfır alıp da riske girmektense kullanıp referansıyla almak istedin.
Evet. Evet, kesin.
Neden peki C F Moto'nun iki yüz elli N K'sını tercih ettin?
Şöyle biz bir gün e, işte motor yükseltme kararı aldıktan sonra bir bayiye gittik. Orada hani motorların üzerine binerek tercih etmek istedik.
Hı hı.
E, bir arkadaşım vardı, o işte S R iki yüz elli almak istiyordu.
Hı hı.
Ben S R iki yüz elliye bindiğimde bana bir garip geldi, hani böyle racing olması, evet yatıyor olması, racing olması, bir de scooter kullanmış insanız, hiç vitesli motoru bilmemişiz.
Çok yatıyor olmasından dolayı. Hı hı.
Bana bir konforlu gelmedi. Sonra N K iki yüz elliyi gördüm.
Hı hı.
Ona bindikten sonra dedim ki tamam bu, hani ben buna daha çok kendimi, evet.
Yani içinde bir hissiyat oluştu, kendine ait hissettin.
Dedim olur da bir gün olursa dedim N K iki yüz elli almak istiyorum. Sonra çok araştırdım motoru.
Hı hı.
Hani sonuçta Çin malı.
Evet.
Ondan sonra çok fazla kroniği olduğunu gördüm. Biraz araştırdım. Dedim ki ben en iyisi kroniği olmadığından emin olduğum bir motor alayım. İkinci el alayım.
Hı hı. Tamam, süper.
Ondan sonra evet buldum birini. İşte altı bin kilometrede aldım ben bu motoru. Şu an on bir bin kilometrede hiçbir sorun yaşamadım.
Hı, şu an? Hı hı.
İyi ki de öyle kroniksiz almışım.
Süper. Süper. Motor bu arada arkadaşlar yirmi yedi beygir, yirmi iki Newton metre torku var. iki yüz elli C C. Motorda A B S var. E, T C S yok. E, onun dışında T F T ekranı var. E, C F Moto'nun uygulaması var ama çok detay vermiyoruz. Hep yine hatırlatayım. Nişleniyoruz sonra. Bu kullanıcı deneyimi videosu arkadaşlar. Bu şey değil. E, hani teknik detaylarla boğacağımız bir video değil. Çünkü zaten bunun bir sürü teknik detaylarını yayınladığımız, yayınlanmış daha öncesinde video mevcut. Biz sadece aslında kullanıcı motorla ilgili ne yaşamış, alırken nasıl karar vermiş. Özellikle ilk kadın e, benim e, konuğum olduğu için hem de onun gözünden bir kadın olarak da o açıyı, yani o duyguları hissetmek adına sizlere aktarmak istiyoruz. Evet, şimdi <laughs> ben kamu spotumu verdikten sonra devam edelim.
Evet.
Şimdi e, kadın olarak motor kullanıcıları son zamanlarda çok arttı. E, bu benim aslında çok hoşuma giden bir şey. Onları da hani kadınların da motosiklet sürüyor olması, işte görüyor olmam İstanbul'da yaşadığım için özellikle. Yalova'da çok motosiklet süren kadın var mı şu an?
Evet var. Ya ben çok görüyorum.
Bayağı var.
Zaten bizim, e, A D V grubumuz var.
Hı hı.
Bu grubun içerisinde de yaklaşık beş kadınız.
Ama A D V Yalova grubunda kırk beş tane kadın üye var.
Evet, kırk beş tane kadın üye var zaten kullanıcı.
Süper.
Bu sadece bizim grupta olanlar ve grupta olmayanlarda da yani çok kadın kullanıcı görüyorum.
Kullanıcı var. Senin motor aşkının başlatan bir şey var mıydı yoksa sen pratikliğinden dolayı motora biraz e, yöneldin?
Çok güzel. Yani başlatan bir şey yok. Daha çok hoşuma gidiyor arabadan.
Yoksa iyi.
Yani daha çok, evet, tercih olarak.
Hı, araba tercih olarak yani anladım. Motorla ilgili e, uzun yol yaptın mı hiç?
Yaptım. Ayvalık'a gittim.
Nereye gitti?
Hı hı.
Ayvalık'a gittin. E, herhangi bir sorun yaşadın mı? Rahatsız eden bir şey var mıydı selesinde, konforunda?
Yok, konforunda selesinde herhangi bir şey yoktu ama sadece hani, e, boyumun uzunluğundan kaynaklı mı yoksa benim oturuşumun yanlış olmasından kaynaklı mı bilmiyorum. Fazla böyle kendimi kastığım için hani böyle bir, e, kramp girmeler, hani bir zorlanmalar yaşamıştım.
Hı hı. Hmm. Anladım.
Hı hı.
sekiz saat falan sürdü anladığım kadarıyla yolculuğunuz.
Evet. Hı hı.
O da yani dönüşte mi yaşadın?
Giderken bir sorun yaşamadım ama dönüş yolunda bayağı ağlamaklı bir sıkıntı.
Boyun kaç? Onu da söyleyelim.
bir yetmiş üç.
bir yetmiş üç. Sen motorda çok rahatsındır bu motora göre.
Hı hı.
Çünkü biraz da alçak. E, selesi de yüksek değil. yedi yüz yetmiş sekiz e, milim, milimetre miydi?
Evet. Evet.
Öyle bir şey olması lazım.
Hı hı.
Teknik detayı bulursam yine eklerim. Yanlış olmasın diye. Ama bir yetmiş üçte herhangi bir sorun yok.
Yok.
Rahatsız hissettirmiyor seni.
Hı.
Titreşim?
Titreşimi var evet. Yani bir S R iki yüz elli kadar olmasa da, e, motorda titreşim var. Zaten kronik sorunlarından birisi de şu aşırı derecede, e, plakasının düşmesi.
Çok titreşimden.
Evet, titreşimden kaynaklı.
Hmm.
Bir de bu plakalığı tam böyle teker üstüne yapmışlar.
Hmm.
Teker üstüne yaptıkları için de, e, Bayağı, hatta ben motoru ilk aldım.
Hı hı.
Tek yaşadığım sorun yaklaşık bir beş altı yedi kere falan, e, plaka kaybettim. Ve her seferinde de buldum.
Aa. Süper şans. O da aslında bir grupları var arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ben bazen şahit oluyorum grupta olduğum için plaka bulduk kimin?
<chuckles> Evet.
İşte o grubun bir faydası da A D V Yalova bayağı bir dört yüz kişi.
Hı.
Bunu da bir önceki şeyde bahsetmiştim.
Hı.
O dört yüz kişi olabiliyor olmanın verdiği güçler de var, avantajlar da var.
Evet.
Onu çok iyi.
Benim gruba ilk girdiğim zamanlarda mesela çok plaka kaybediyordum. Ee, grupta beni kimse tanımıyorken herkes şey dedi, plakasını kaybeden kız sen miydin? Sürekli bir plakam kayboldu.
Senin adın çıktı Yalova'da plakasını kaybeden kız.
Evet, adım ilk başta grupta evet o şekilde çıkmıştı.
Süper. Şimdi e, T F T ekranda her şey yeterli mi senin için?
Evet.
Yani şu olsaydı dediğim bir şey var mı ekranla ilgili?
Ben hı. Ee, navigasyon özelliği daha yüklenmemiş.
Hı hı.
Keşke bir navigasyon özelliği olsaydı.
Daha iyi olurdu diyorsun.
Var aslında, e, ekranda gözüküyor ama güncelleme mi gelmedi? Bu iki yüz elli evet yok.
Ya da güncellenmesi mi gerekiyor serviste, ona bakmak lazım.
Hani yurt dışı e, motorlarında var.
Hı hı.
Ama Türkiye'ye daha gelmemiş sanırım, navigasyon yok.
Anladım.
Hı.
C S T diyorum ben. C S T lastiklerle geliyor.
Evet, ceset. <chuckles> Ceset, gerçekten ceset.
<laughs> C S T. Onlarla devam ediyorsun hala gördüğüm kadarıyla.
Hı hı. Evet, hala onlarla devam ediyorum.
E, sorun yaşadın mı?
Ama hiçbir sorun yaşamadım. Kayma, herhangi bir, bir yok. Ben bir sorun yaşamadım lastiklerde.
Allah Allah. Genelde C S T'lerle ilgili şey şikayeti duyuyorum ben videolarda.
Hı hı.
Ya kurudan ıslağa geçişte büyük problem.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Belki ıslakta çok büyük devam ettiğinde sorun yok ama kurudan ıslağa geçerken çok büyük kayma.
Şimdi bence motoru nasıl kullandığınızla da alakalı. Hani ben mesela hani çok riskli kullanmıyorum.
Evet.
Virajlarda aşırı derecede yatmıyorum.
Hı hı.
Zaten çok güven vermiyorlar lastikler virajda o kadar yatmaya.
Evet. Ona göre de temkinli davranıyorsun aslında.
Evet, ona göre temkinli davranıyorum ama mesela yağmurlu havalarda ani fren yaptığımda falan herhangi bir kayma riski görmedim.
Hmm.
Bir lastik kaymasına şahit olmadım.
Süper. Ee, frenleri nasıl?
Ya motorda A B S var. Frenleri nasıl? Yani kul...
C F motorun kendi kaliperleri var motorda.
Hı hı. Evet.
Tatmin edici mi frenler? İyi mi yani? Bir sıkıntı yaşıyor musun frenlerle ilgili?
Yani fiyat performans bir motor olduğu için frenleri de ne çok iyi diyebilirim ne çok kötü diyebilirim.
Ona göre mi? Hmm, anladım.
Evet.
Ani panik fren yaptın mı hiç?
Yaptım. Yani o A B S'yi hissettim.
Ha, hissettin mi? Süper.
Hissettim.
Devreye girmesine ilgili bir sıkıntı yaşamadın yani.
Evet. Yok, hayır.
E, ortalama yakıtı yani atıyorum gazlarsan ne kadar yakıyor?
Hı hı. Evet. beş litre yakar.
beş litre yakıyor mu?
Gazlandığında beş litre yakar.
Bir de tek silindir.
Evet, tek silindir.
Değil mi? Eminiz tek, <laughs> tek silindir değil mi ya?
Evet evet, tek silindir. <chuckles> Bunu bana sor.
Evet. Evet. Tek silindir motor.
Evet. Hı hı.
Onun için biraz da gücünden dolayı aslında şeyden dolayı yapıyor bunu.
Evet. Hı hı.
Yani çok zorladığında yakıyor yani tek silindir olmasından dolayı. Servisleri nasıl? Servise gidiyor musun?
Servise gittim evet. Ee, Yalova'daki servisten hiç memnun değiliz.
Hı hı.
Yani buna giden arkadaşlarım olduğu için onlardan duyduğumdan kaynaklı. <clears throat> Biz en sonki servise İstanbul'a gittik.
Hı.
Evet.
İstanbul'a bakıma götürdüm motoru.
Evet, İstanbul'a bakıma götürdük. Bir de S R iki yüz elli olan arkadaşımız var, Hakan.
Hı. Ha, onunla beraber gitmiştiniz.
Ona da selam buradan.
Selamlarımızı gönderelim Hakan'a. Gruptan olan Hakan değil mi?
Evet, gruptan.
Tefeci Hakan.
Evet, bankacı, dolandırıcı.
Evet, tefeci, yasal tefeci diyelim de şimdi adam başı belaya giriyor.
<chuckles>
<laughs> Grupta her şeyi pazarlayabiliyor abi.
Hı hı.
Yat alacaksan kredi veririm gelin diyor. En son Merve yat aldıracaktı.
Evet.
Bilmiyorum ne oldu akıbeti. Aldın mı?
Yok, almadım.
<laughs>
<chuckles> Yani N K iki yüz elli kullanan birinin de yatağı nasıl?
Belli mi olur?
<chuckles> Yok yok.
Gizli zenginsindir yani. Değil mi?
Hı hı.
Başkanımızın da Murat Bey'in de yatı var.
Evet, teknesi.
Var mı?
Teknesi var.
Kayık mı? Kayık varmış yani.
Kayıkmış.
Ama ne var? En güzel kayık arkadaşın kayığı diyeyim o zaman.
<chuckles>
<laughs> Evet. A B S'lerimizden bahsettik. Freninden bahsettik.
Hı hı.
Sen kaç binde bir bakıma gidiyor motor?
İşte iki buçuk kilometrede bir bakım.
iki bin beş yüz kilometre bir bakıma giriyor.
Evet. İki buçuk dedim değil mi? İki bin, iki buçuk, <chuckles> iki bin beş yüz.
İki buçuk, yani iki buçuk da olur. iki bin beş yüz daha iyi.
Evet.
<laughs> iki bin beş yüzde bir bakıma gidiyor.
Hı hı. Ya en son on bin bakımını yaptırdım işte.
Aha.
Artık on iki bin beş yüzde de ara bakım.
on iki bin beş yüz.
Hı hı.
Ya aslında bakım aralığı biraz az yani o şey. iki bin beş yüz az bence.
Evet.
Bir dört bin en azından olmalıydı diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama.
Ya zaten, e, gidenler var ama ben çok gitmiyorum. Hani bir beş binde bir
Hmm. Özel servisin var mı burada? Yoksa oraya ona yaptır.
var burada özel servisim.
O zaman garantisi de.
Hı hı, ona gidiyorum. Garantisi de devam ediyor.
Hı.
Yani yaptırdığım bakım garantiden çıkmayacak şekilde bakım yaptırıyorum.
Anladım. Tamam, süper.
Hı hı.
Bakım maliyetleri serviste nasıl? Çok böyle hani bir kere arkadaşına gittiğinde rakam sana nasıl geldi?
Hı hı.
Hatırlıyor musun?
Yani şimdi arkadaş olunca indirim oluyor haliyle.
Hı hı.
Hani gerçek bakımlarını bilmiyorum ama eğer Yalova'daki servise gidersek Yalova'daki servis fiyatı İstanbul'a göre çok pahalı.
Aa, aslında daha da uygun olması lazım diye düşünüyoruz yani.
Hatta şöyle diyorlar, hani bakıma Bursa'ya git, işte İstanbul'a git, Gemlik'e git, Orhan Gazi'ye git, daha uyguna geliyor.
O zaman Yalova'nın e, C F Moto servisiyle ilgili genel memnuniyetsizlik var anladığım kadarıyla.
Hı hı. Evet, genel bir memnuniyet.
Ama buradan belki izlerler ya da C F Moto'nun yetkilileri izler.
İlgisizlik var. Hı hı.
Bence bir hani bu konu.
Zaten bir tane var diye biliyorum sanırım.
Evet, onlar da belki incelerler.
Bir iki. Hı.
Belki bu sorunu çözerler inşallah.
İnşallah.
Çünkü C F Moto evet yani Türkiye'de çok kullanılan bir motor.
Evet. Uzaklara gitmek istemiyoruz. <chuckles> Çok, evet. Hı hı.
Özellikle iki yüz elli N K, dört yüz elli N K, S R bu modeller e, en çok tutulan modeller oldu Türkiye'de.
Hı hı. Evet. Yani böyle scooter'dan sonra eğer hani böyle başlangıç motoru olarak N K iki yüz elli çok tercih ediliyor.
Evet. Sen zorlandın mı?
Yok, hiç zorlanmadım.
Yani sürüş olarak. Bir, peki e, şunu da söyleyelim.
Hı hı.
E, arkada iki tane kadın e, sürücümüz de var.
Hı.
Davet edebilir miyiz? Sizler de bir selam verin kamerada. İster misiniz böyle bir şeyi?
Evet, lütfen.
Selam verin, bir el sallayın.
Olsun, selam veririm.
Bir el sallayın.
Hı.
Biri motorcu Merve eşim, adaşlar.
Hı.
Ee, Gizem Hanım da kendisi de motorcu.
Evet.
Onun için umarım motorcu sayımız bir gün daha da artarak kadın olarak trafikte çoğalırız.
Hı hı.
Selam versinler istedim. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Hı.
Evet, son zamanlarda kadın sürücülerin çoğalması da hakikaten gurur verici. Hoşumuza gidiyor.
Evet, gerçekten öyle.
Ben çok mutlu oluyorum kadın sürücülerin çoğalmasından. Sen nasıl hissediyorsun kendini motor sürerken, trafikte herhangi bir sorun yaşıyor musun bir kadın sürücü olarak? Ya da bir yaşadığın olumsuz bir durum oluyor mu? Olumlu olumsuz olabilir yani.
Yani olumsuz bir durum çok yaşamadım.
Hı?
Hani arada bir sıkıştırmalar olabiliyor.
Hı.
Hani yol vermek istememeler olabiliyor ama bu bana özel bir şey değil. Genel olarak motorculara özel.
Genelde biz de yaşıyoruz, evet.
Evet. Hı hı.
Hı hı.
Onun haricinde yok ya, artısını çok görüyorum.
Hı.
Hani genelde yol veriyorlar. Mesela iki araba arasından giderken açılıyorlar geçebileyim diye.
Aa, süper.
Hani bu kadın olduğum için mi yoksa gerçekten motorculara saygı gösterdikleri için mi onu bilmiyorum.
Süper. Evet, ya Yalova olması da biraz bir avantajın tabii.
Evet, o çok güzel. Hı hı. Yalova'da o konuda anlayış gösteriyorlar yani motorcular da
Evet. İstanbul'da tahammül seviyeleri çok sınırlarda ama artık ben motorculara da kızıyorum.
olabilir. Hı hı.
Yani kendi e, Motor kullanıyorum ama ben olsam arabacıların yerinde ben de olsam ben de sinirlenirim yani.
Evet. Hı hı.
O kadar çok bilinçsiz, eğitimsiz motorcu çoğaldı ki artık yani ben kendim de kaçıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kendi motor kullanan insanlardan kaçıyorum artık.
Evet. Hı hı.
Onun için hak veriyorum yani. Ama Yalova bir anlamda bu konuda iyi.
Evet. Evet.
Bunun bir şansı var. Trafik yok en azından.
Evet, trafik yok. Bir de zaten, e, mevcut bir trafik varsa eğer iş çıkışlarında, e, zaten trafik var.
<clears throat> Hı?
Bir de motorlar trafik yaratmasın, yol verelim de gitsinler. Hani diyebiliyorlar yani o konuda.
Evet. Onu fark edemiyorlar çok.
Ben onu fark ediyorum hani iş çıkış saatlerine trafiğe denk geldiğim zaman.
İşte İstanbul'da onu fark etmiyorlar çok.
Evet. Mesela öyle önümüze kıralım, biz gidemiyorsak siz de gitmeyin yapmıyorlar.
Binlerce motor var. O yapıda. Adam bilerek kırdığı zamanlar oluyor ve İstanbul trafiğinde o motorların trafiği içine girdiğini düşünemiyorum.
Evet. Hı hı.
O trafik daha da kilitlenecek.
Evet. Evet.
Aslında bırak devam etsin ki seni de sana da engel olmasın.
Hı hı. Evet.
Yani normal sürse hiçbir sorun yok.
Bir de mesela hani ben, e, trafik polisiyle de konuştum. Hani dedim ki aralardan gitmek yasak mı? Hani iki araba arasında. Eğer şehir içindeysen ve trafiği azaltmak amacıyla bunu temkinli bir şekilde yapıyorsan yasak değil.
Hı hı.
Ama hani bunu otobanda çok hız süratin yüksekse tabii ki de hani bu yasak, bunu yapmayın diyorlar.
Problem.
Evet, problem diyorlar. Onun haricinde sorun olmadı.
Evet yani dikkat etmek lazım yine de.
Evet. Hı hı.
Riskli bizimkisi, kaportamız, vücudumuz. <laughs> Motorun en sevdiğin bir özelliği, en sevmediğin bir özelliğini alalım.
Hı hı. Evet. Evet, en sevmediğim özelliği tabii titreşimli bir motor olması.
En sevdiğin özelliğini.
En sevdiğim özelliği komple kendisi ya. Ben seviyorum motorumu.
Seviyorsun.
Evet.
Süper vallahi o zaman.
İstediğim yere beni götürüyor mu? Götürüyor.
Evet, amacını karşılıyorsa, ihtiyacını karşılıyorsa
E, tamam, çok seri bir motor değil. Evet. Hı hı. Çok seri bir motor değil. Hız motoru değil.
evet, naked bir motor, şehir içi kullanım.
Başlangıç bir motor için eğer, e, viteste yükselmek istiyorsanız iki yüz elli N K bence buna uygun bir motor.
Süper.
Hı?
Ha şeyi soracaktım. Scooter'dan başladın sonuçta sen.
Evet.
Viteste geçişte zorlandın mı? Bir kadın olarak şey zor oldu mu sana?
Ya zor oldu çünkü ben mesela ehliyet aldığımda bir sene öncesinde viteste ehliyet aldım. Bir sene sonrasında motoru aldım. Motoru kapımın önüne arkadaşım aldı koydu.
Hı hı.
Kocaeli'den gittik motoru aldık. Arkadaşım kapımın önüne koydu. Ben dört gün motoru elleyemedim.
Ha.
Dedim ki yani şimdi ben işe gideceğim, işe gittiğim yol bayırlı. Hani bayır yolda ben nasıl duracağım, durursam nasıl kalkacağım.
Aa. Öyle sorun.
Hani böyle su-, çıkıyordum böyle sokaklarda, sokak aralarında gezip eve geliyordum. Maksimum üç dakika falan sürüyordu böyle.
Hani bir alışmak için motora.
Sonra şey diyorlar, iş yerine gidiyordum, iş yerindekiler diyordu ki hani motor aldın niye onunla gelmiyorsun, hala scooter'la geliyorsun. Şey diyordum böyle hani kura çektim bu çıktı scooter'la geldim falan.
<laughs> Diyemiyorum.
Ya bırak bu ayakları falan diyorlardı.
<laughs> Ama şimdi bayağı bir alışmışsın.
Aynen, sonra gitgide alıştım. Arkadaşlarım sağ olsun yardımcı oldular.
Süper.
Alıştıktan sonra da artık scooter bana şey gelmeye başladı yani basit.
Bir sorun kalmadı. Hmm. O daha sev- çok seviyorsun o zaman vitesli motoru yani N K'yı daha çok.
Evet ya bilmiyorum böyle bazen scooter'a biniyorum, ah diyorum ya scooter ne kadar rahatmış. Hani böyle.
Ama bazen de özlüyorsun. Bunda zincir yağlama var, o var, bu var.
Bazen de diyor evet. Hı hı.
Şimdi scooter'da öyle yok.
Dün scooter'ı kullandım mesela. Sabah buna binince bir de hava yağmurluydu. Uzun zaman sonra binince ah dedim ne güzel gidiyor falan.
Hı. Rahat. Evet, onun konforu farklı ama ben olsam e, Murat da benimle aynı fikirde düşünüyordur kamera arkasında.
Hı. Evet. Çok iki motor arasında kalıyorum. <clears throat> Hı hı.
O da vitesli motoru sevenlerden.
Evet.
Onun için vitesli candır yani.
Ben sadece biraz daha seri olmasını isterdim.
Hmm. Değiştirmeyi düşünüyor musun?
Evet düşünüyorum. Yani yükseltmeyi düşünüyorum.
Kafanda ne var?
Kafamda ne var? Valla dün bir altı yüz elli M T'ye bindim.
Hmm.
Ağır olmaması çok hoşuma gitti. Güzeldi. Ya yoksa T R K beş yüz iki mesela hani çok düşündük.
O büyük gelebilir.
Evet, çok büyük gelmedi aslında. Hani evet, ağır geldi.
Büyük değil de boyun var çünkü ağır gelebilir.
Çok ağır geldi. Hani motoru geri geri çıkarken dedim ben her seferinde bu işkenceyi kendime çekemem dedim.
Evet. Evet, o zaman seni soğutabilir işte.
Olmaz.
Onun için doğru motor tercihi yapmak çok önemli.
Evet, evet. Kesinlikle soğuyacağım bir motor istemem.
Peki senden bir var mı böyle bize anlatacağım bir anın, bir kadın sürücü olarak?
Hı. Evet. Anım ne var? İşte dedim ya hani o Ayvalık'a gitmiştik diye.
Hı hı.
Ayvalık dönüşü, şimdi çok fazla da bir motor bilgim yoktu.
Hı hı.
İki aylık bir kullanıcıydım testi motorda.
Hı.
E şimdi ben bir sene önce ehliyeti almışım. Bana demişler ki işte hani devir şunun üzerine çıktı mı vites yükselt, vites yükselt.
Hı.
Ben ne bileyim, ben hep vitesi yükselttim.
Onu takip edin.
Almışım altıncı vitese. Hani e, nereden baksan yüz falan basınca almışım altıncı vitese. Gidiyorum ama hava nasıl hani böyle rüzgarlı.
Sıcak. Ha, rüzgarlı.
Tabii bir de şöyle benim motor montum yok, anım eksikti. Uzun yola gideceğiz diye arkadaşım bana motor montu verdi.
Hı.
Motorun bedeni bana nereden baksan iki üç beden büyüktü.
Büyük.
Artı motor kışlık monttu ve aylardan Haziran. Kışlık montumu da giymişim.
Oo, çok eğlenceli olmuş.
Aynen. Ondan sonra <laughs> zaten giderken ayrı bir sıcaktan piştim.
<chuckles>
Dönerken de aşırı derecede rüzgara maruz kaldım. Motor, e, işte montum üstüme büyük geldiği için o rüzgarın hepsini şu ensemden içeri aldım.
Hı hı.
Artık kışlıktı. Bir yandan pişiyorum, bir yandan rüzgar giriyor içime, boynum tutuluyor. Bir yandan aşırı işte, e, rüzgardan kaynaklı vitesi almışım altıya, motoru rahatlatmışım. Motor beni alıyor, oradan oraya savuruyor.
<chuckles>
Arabaların önüne falan atıyor beni. Bayağı bir riskli.
Tabii rüzgarda biraz daha devirli gitmek lazım.
Evet, işte boynum tutulduğu için bu sefer hani şey, e, arkaya baktım, boynum çıt etti. Ben başladım hüngür hüngür ağlamaya.
Hayda.
Çok ağladım, evet.
Çok bayağı bir işkence olmuş ya.
Bayağı işkence oluyor. Dönüş yolu bana bayağı işkence olmuştu o sırada.
Kötü bir deneyim olmuş.
Kötü, evet, hani ekipmansızlığım mı desem, motor bilgisizliğim mi desem.
Evet ya.
Sonra işte Ünal abimiz var bizim. Ünal abim beni takip ediyordu.
Hı hı.
Bir mola verdik. Mola arasında dedi ki sen neden vitesini altıya alıp motoru rahatlatın dedi. Düşürsene kızım vitesi dedi hani rüzgarda. Ki hani şey lastikler tutsun dedi aslında.
Tutunsun. Hı hı.
E sonra işte ondan sonraki moladan hani o ağlamam bitti artık, böyle kendime geldim. İşte devir ne olursa olsun hep dört böyle. Dörtte bir gitmeye başladım.
Hı.
Dedim ki ben niye bu işkenceyi yaptım? Daha doğrusu şöyle, insanlar benimle bu kadar dalga geçene kadar neden kimse bana bunu söylemedi?
Evet.
Hani çünkü bunu ehliyet kursunda öğretmiyorlar. Ben de açıp bir...
Ehliyet kurslarımız çok yetersiz değil. Yani sadece vermek için veriyor.
Hı hı. Evet, vermek için hani işte motoru kaldırmayı, sürmeyi öğretiyor. Evet, ama teknik bilgiler yok. Ben de oturup araştırmamışım.
Evet aslında evet.
Ne nasıl olur diye. Çünkü ilk motorum alalı iki ayda olmuş. Anca şehir içinde turlamışız. İlk defa uzun yola çıkmak gibi bir cesaret göstermişim ki bana da tecrübe olsun. Yarın bir gün tek başıma çıktığım zaman da hani cesaretleneyim.
Evet.
İşte o dönüş yolu cesaretimi yine kırmıştı birazcık.
Anladım. Kötü bir deneyim olmuş ama kazanımları çok olmuş senin için.
Kötü bir deneyim oldu.
Yani ne yapmaman gerektiğini, ne yapman gerektiğini öğrenmiş oldun.
Tabii, evet. Evet, biliyorum. Evet. Hı hı. Sonra kendime yeni bir mont aldım pembe renk. <laughs> Murat Başkan oradan işaret.
Artık böyle grupta herkes şey dedi, Merve artık kendine bir mont al, mont al.
İyi yapmışsın.
Tamam dedim alacağım. Sonra aldım. Bu sefer o mont al diyenlerin hepsi bak mont aldım nasıl olmuş?
Süper. Ya ekipman önemli. E, ekipman önemli olmasının yanı sıra ben artık şunu söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Motoru benim eşim de eğitim alıyor şu anda.
Evet.
Eğitim alıyor derken şu an sürücü kursunu verdiği eğitim alıyor.
Hı hı.
Yeri geliyor kanser oluyoruz artık. Yani verdikleri eğitimden, ilgisizlikten falan.
Evet doğru.
Çünkü seni orada hazırlamıyor.
Hı hı.
Sınavı geçeceğin kadar sana gösteriyor.
Kesinlikle.
Kendi başı ağrımasın, uğraşmasın diye gösteriyor, geçiyor.
Hı hı.
Aslında bizim şey yapmamız lazım. Yani biz ehliyeti aldıktan sonra motorumuzu aldığımız gibi sürmeden motorumuzla gidip temel eğitimimizi almamız gerekiyor.
Evet. Evet kesinlikle.
Güzel bir hocadan ger- gerçekten bir eğitim almamız gerekiyor. Aksi takdirde e, bu iş biraz motoru sen kullanıyormuşsun değil de o seni kullanıyormuş gibi oluyor.
Hı hı.
Sen bunu tecrübe etmişsin.
Evet.
E, bazı şeyleri de görmüşsün, ekipmanlarını da tamamlamışsın sonra. Deneyim olmuş. Ama bu kötü deneyim aslında sana çok şey kazandırdı belki de.
Hı hı.
Yani bundan sonraki sürüşlerinde daha konforlu.
Kesinlikle. Hı hı.
Çünkü ekipman bile motor sürüşünü o kadar çok etkiliyor ki doğru tercih ediyor olmak.
Gerçekten etkiliyor. Hı hı.
Biz şimdi gelirken buraya yağmur gösteriyor. Belki yarım saat sonra yağmur yağacak. Ee, yağmurluğumuz falan her şeyimizi alıp geldik buraya.
Hı hı.
Onun verdiği bir güven de var. Bir de üşümeden geldik yani. Hani artık kışa geliyoruz. Onun için doğru tercihleri yaparken ekipmanları doğru te- tercih etmek lazım.
Hı.
Uygun olanı tercih etmek lazım. Giymek lazım. Kask bile e, çok önemli. Oradaki rüzgarı çok alıyor olması bile müthiş derecede konforsuzluk yaratıyor. Peki, teşekkür ederiz. Var mı söylemek istediğin bir şey arkadaşlarımıza?
Hayır yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<clears throat> Tavsiye ediyor musun peki iki yüz elli N K'yı?
Ya başlangıç evet. Eğer e, motorda tecrübe kazanmak istiyorsanız, teker yapmak istemiyorsanız özellikle lütfen şu motorda teker yapmayın. Adı çıktı motorun.
Tek.
<laughs> Gerçekten teker motoru olarak geçiyor.
Aa, çok mu teker yapıyorlar?
Çok yapılıyor ve çok rahat yapılıyor.
Hmm, sen hiç denedin mi?
<laughs> Bir kere denedim de yapamadım. Sonra denemek istemedim.
<laughs> Süper. O zaman tavsiye ediyorsun yani.
Evet.
Sen şu an bir problem yok.
Evet, başlangıç motor olarak tavsiye ediyorum ama çok uzun bir süre kalmayın. Hani maksimum zaten şöyle piyasada geçiş motoru.
Geçiş motoru diyelim mi o zaman? Hı hı.
Kesinlikle evet.
Ha.
Tecrübe edinmek için, vites öğrenmek için.
Çok da var zaten piyasada bu motor yani.
Çok var, evet.
Evet.
Yani artık o kadar çok var ve motoruna da o kadar çok çıktı ki ikinci el piyasası e, bayağı yükseldi ve evet fiyatlar ucuz, çok ucuz.
Çok mu kötü? Ucuz değil mi? Hmm. Ne kadardır mesela şu an?
Mesela ben şu an ya şöyle söyleyeyim, benim motorum on bir bin kilometrede yaklaşık seksen beş falan ediyorlar.
Hmm, evet düşükmüş gerçekten.
Zaten sıfırları nereden baksanız o kadar yüz yetmiş lira falan.
Hı hı, anladım, tamamdır.
Hı.
Çok teşekkür ederim katkılarından dolayı. Benim için özel bir video oldu. Çünkü ilk kadın konuğum oldun sen benim.
Evet. Hı hı.
Ee, onun için ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, cesaretin, işte e, bu insanlara bu bilgileri aktarman, bu motoru alacak kişilere fayda da sağlayacak.
Hı hı. Hı hı. İnşallah.
Belki kadın sürücüler de senin gibi motor almak isterse en azından referans olacak bir video olmuş oldu.
İnşallah.
Ee, o zaman izninle ben kapatıyorum artık videoyu.
Tamam.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Arkadaşlar deyince arkadaki ekibin de çok sağ olun.
Hı.
Çok teşekkür ederiz. Onların da böyle herkesin bir anda dönünce ben de korktum kaçacaktım. Ee, videomuz bu kadardı. Dediğim gibi çok teknik detaylarla boğulduğumuz video değil. Aslında tamamen kullanıcı deneyimi ve ilk kadın e, röportajında da bir kadın olarak sizlere bir motor hakkında bilgi vermiş olduk.
Hı hı.
Başka kadın sürücülerimiz de var kamera arkasında. Belki bir gün onlarla da e, Video çekebiliriz. Motoru tanıtabilir. İlerleyen zamanda bilmiyoruz. Daha da sayımız inşallah kadın olarak, kullanıcı olarak artar. <clears throat> Ben yine bir geleceğim. <laughs> Kanalıma abone olmayı, katıl olmayı lütfen unutmayın. Aa, evet.
Evet.
A D V
Bir de Tuna Bey'e bir hediyemiz vardı A D V Yalova ekibi olarak.
vallahi çok teşekkür ederim ya.
Şöyle bir tişört hediye etmek istiyoruz.
A D V Yalova'ya buradan tekrar teşekkür ediyorum. Sizlerin aracılığıyla. Çok sağ olun.
Evet.
Çok incesiniz.
Rica ederiz. Güle güle giyin.
Şöyle arkasını da göstereyim. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Kahveye girme değil mi? <laughs> Süper. Çok teşekkür ederim. Kamera arkasındaki dostlarıma ve Merve sana. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar çıkıyor muyuz? Evet çıkıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Değil mi ben?
Kaçma, gel buraya. Nereye gidiyorsun? Beraber kapatıyoruz. Üçkağıtçı. Böyle bitti gitti yok. Kendinize çok iyi bakın. Ee, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.
Ve hype'lamayı unutmayın.
Kesinlikle bak detay güzel bir bilgi. Hype'lamayı, katıl abonesi olsanız benim dediğim gibi dilenci gibi görmeyin beni. Hakikaten yani bu neden dolayı söylüyorum. Çok büyük motivasyon kaynağı. Yani çok büyük paralar değil ama e, hakikaten bize çok büyük katkı sağlıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.